Evet, Emir'le Ömer bir maç videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün büyük saha yapacağız, tam saha yapacağız. Minyatür kaleleri kaleye koyduk. Minyatür kalelerin dışında olan top gol olursa gol olacak. Eğer minyatür kaleye girerse gol sayılmayacak. Hazır mısınız?
Evet.
Kim başlıyor?
Abi.
Abim başlıyor. Haydi bakalım.
Hangi kale?
Önce birbirimize bir başarılar dileyin bakayım. Haydi.
Hangi kale istiyor?
Hadi bakalım.
O kale istiyorum anladım.
Şimdi kuralları ben en baştan koyalım. Hızlı başlamak yok. Gol attıktan sonra rakibinin kendi sahasına geçmesini bekliyorsun.
Avut.
Gol sevinci yapmasına izin veriyorsun. Avutlarda başlıyorsunuz.
Taç var mı?
Taç yok. Taç yapalım mı?
Üç kornerde penaltı mı? Yok ya.
Taç yapalım mı?
Yok yok. Hayır, yapmıyorum.
3 korner yok. Kornerlerde benle beraber başlayabilirsiniz ya da kendiniz başlayabilirsiniz.
Tamam.
Nasıl isterseniz. Anlaştık mı?
Hı?
Tamam. Ne dedik? Taç yok dedik değil mi?
Evet, taç yok.
Tamam ama öyle tellere vurdurup çalım atmak yok Ömer, Emir.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tellere vurdurup çalım atmak yok. Hazır mısınız?
Evet.
Haydi bakalım Emir. Emir çalımını attı mı? Hayır. Ömer girdi araya. Çekti. Bir daha çekti. Emir'de kaldı. Emir vurdu ve golünü attı. 1-0. Gol sevincini yapıp kendi sahana geçebilirsin. Kendi sahasına geçtikten sonra başlayabilirsin Emir'cim. Ha? Emir'cim hadi ama hızlı. Haydi Ömer. Evet 1-0. Emir öne geçti. Top Ömer'de. Bakalım Ömer çalım atabilecek mi?
Ne yapayım? Evet.
<laughs> Ömer bir çalım denedi. Bir daha çekti. Ömer'de top. Ömer sektirdi.
Tutturacağım mı anlamadım.
Vurdu. Direkten döndü. Emir niye vurmasına izin veriyorsun? Üstüne basman lazım orada. Evet basman lazım artık orada. Ömer. Out. Out'ta hızlı başlayabiliyorsunuz. Evet. Emir çalımını attı. Tekrar Emir'de kaldı top. Çekebilecek mi? Emir'in ayağına dolandı top. Ömer'de kaldı. Ömer ve golünü attı. 1-1.
Ayağıma dolaştı ya. Üstüme yeten de açtıracak.
Haydi durum 1-1. Bakalım. Haydi Emir başla. Emir Ömer'in üstüne gitti. Sağından attı, solundan geçti. Emir kaleye baktı. Ömer kaleye geçti. Emir, top Emir'de. Emir çekti. Out. Senden. Haydi. Ömer başlıyor. Ömer çalım atabilecek mi? Denedi olmadı. Emir'in önünde kaldı. Emir sağından attı, solundan geçti. Kaleci tuttu. <laughs> Onu kaleci tutsa. Tamam artık Emir'cim kalene geçebilirsin tarafına. Haydi Ömer. Evet Ömer başladı. Çalım attı. Ömer'in önünde kaldı top. Ömer kaleye gidiyor. Emir arkadan koşuyor. Ömer golünü attı. 2-1 oldu. Ömer 2-1 öne geçti. Haydi Emir'cim.
Kendi ayaklarıma takıldım ya.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Haydi bakalım. Emir. Sağından attı, solundan <laughs> geçti.
Top Emir'de tekrar. Emir çalımı denedi, olmadı. Arkasına baktı. Ömer geliyor. Evet, sağından attı tekrar. Kale boş. Vurdu. Direkten döndü. Emir önünde kaldı top. Tekrar. Emir'de mi kaldı, Ömer'de mi kaldı? Out. Haydi bakalım. 2-1 Ömer önde. Ömer, Emir girdi araya. Ömer de girdi. Emir aldı mı? Vücudunu iyi kullandı. Out. Evet, Emir sağından attı, solundan tekrar geçti. Emir kaleye gidiyor. Ve gol oldu. 2-2. Bravo Emir'cim. 2-2 oldu. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Durum 2-2. Ömer ayak hareketini yaptı. Soluna çekti. Sağına çekti. Tekrar Ömer'in önünde kaldı top. Emir'de kaldı. Ömer çekemedi. Top Ömer'de. Vurdu ve golünü attı. 3-2 oldu. Ömer 3-2 öne geçti. Bravo Ömer. Haydi Emir. Haydi bakalım. Emir başladı. Ömer'i geçebildi mi? Yine aynı çalım yaptı. Yine aynı çalım yaptı. Ve 3. golü attı. Beraberliği yakaladı. Emir 3-3 yaptı durumu. Hızını kullandı. Haydi Ömer. E sen de yeme oğlum aynısını yapıyorsa. Ömer. Geçemedi. Emir girdi araya. Ömer omuzunu koydu. Vurdu. Out oldu. Bravo Ömer. Haydi bakalım. Emir. Harika bir çalım attı. Harika bir çalım attı. Emir gole gidiyor. Ve golünü attı. Durum 4-3. Bravo Emir. Evet, durum 4-3. Emir önde. Haydi Ömer. Hazırsan devam edebilirsin. Haydi bakalım. Ömer abisinin üstüne gidiyor. Emir geri geri adımlıyor. Ömer sağa çekti. Sola doğru çekiyor. Çekti. Önde kaldı. Vurmadı. Bir daha çekti. Geçti ve golünü attı. Harika bir gol. 4-4 oldu. 4-4 oldu. Emir'de. Emir Beşik'te de olmadı. Ömer'de kaldı, vurdu ve 5-4 ilk yarı sona erdi.
Bak ben de.
Evet, ilk yarı 5-4 Ömer'in üstünlüğüyle sona erdi. İkinci yarı başlayacak. Hazır mısınız?
Evet.
Haydi bakalım. Ömer başladı. Solundan attı, sağından geçti. Vurdu ve golünü attı. Ömer ikinci yarıda golle başladı. Durum 6-4.
Hiç o yapacağını düşünmedim.
<laughs> Haydi bakalım Emir'cim. Emir geliyor kardeşin üzerine. Sağından attı, geçemedi. Ömer girdi araya, omuz koydu. Emir vurdu. Olmadı. Bravo.
O minyatür kale olsa çok güzel oldu ya.
<laughs> Evet. Minyatür kale alıştınız tabii gol atmaya. Evet, Ömer başladı. Ömer çalımını attı. Kale boş. Uzaktan denedi şansını ve vurdu ve gol oldu.
Şans diye bir şey yok.
7-4. Şans diye bir şey yok. Nasip diye bir şey var. Doğru. Haydi bakalım. 7-4. Emir. Sağından attı, solundan geçti. Çok hızlı attı ama yetişti. Yetişti.
Ömer'e çalımını atamadı. Ömer'de kaldı top. Harika bir çalım. Foul var. Haydi bakalım. Foul oldu. Ömer başladı. Ömer abisinin üstüne gitti. Çalımı denedi. Emir girdi araya ama Ömer aldı. Vücut. Evet, omuz omuza bir mücadele. Ömer yerde kaldı. Top Emir'de. Emir karşı karşıya ve golünü attı. 7-5. 7-5 oldu. Emir farkı 2'ye indirdi. Haydi Ömer'cim. Tamam, sağına geç Emir'cim. Çok da önemli değil ama orası arasında hadi. Ömer. Çalım denedi, olmadı. Arkadan yetişti. Foul var. Foul var.
Tamam mı?
Ya foul var oğlum, ben foul çaldım öncesinde. Çık Emir, Ömer'cim çık azıcık. Çık oğlum, çık çık. Foul var hadi. Haydi Emir, başlayabilirsin. Emir. Sağından attı, olmadı. Evet. Top Emir'in önünde kaldı. Yetişemedi. Evet, durum 7-5 hala. Ömer başlıyor. Haydi bakalım Ömer. Ömer. Çalım denedi, olmadı. Emir girdi araya. Topu aldı. Korner olur. Çıkarsa korner.
Ya ne korner ben?
Sen vurdun.
Hayır hayır vallahi ben.
Haydi Ömer, korner kullanabilirsin. Ömer attı, başladı. Ömer aldı. Emir girdi mi araya? Emir girdi araya. Ömer aldı topu. Ömer. Çalım denedi, vurdu. Avut. Ne yaptın? Uzaklaştırdın. Neden? Gol yemek yerine topu uzaklaştırmayı mı tercih ettin? Haydi bakalım Emir. Durum 7-5. Emir. Kardeşin üstüne gidiyor. Evet, güzel bir çalım attı. Gidiyor kaleye. Bir daha çekti Beşik'ten. Uf, Ömer'den harika bir müdahale.
Olamaz dedi.
Harika bir müdahale Ömer'den. Emir vurdu ve güzel bir gol attı. 7-6. Harikasın. Evet, durum 7-6. Ömer başladı. <laughs> Ömer avut mu oldu? Emir vücudunu araya koydu. Avut. Evet. Emir başladı. Oğlum avut da istediği gibi başlayabilir hemen. Emir vurdu. Direkten gol oldu. 7-7. Emir beraberliği yakaladı. Ömer abisinin üstüne gidiyor. Çalım atabilecek mi? Çekti, vurmadı, olmadı. Top Emir'de. Hayır, Ömer girdi araya. Hayır, Emir'in önünde kaldı top. Emir'in önünde kaldı top. Emir kontra atakta golünü attı. 8-7 öne geçti. 8-7 öne geçti. <laughs> Ne oldu Emir'cim? <laughs> Yoruldun mu? <laughs> Oğlum ben dinlensin, sen de dinlen ayrıca.
Emir 8-7 öne geçti. Haydi bakalım Ömer. Çalım atabilecek mi? Harika bir çalım attı. Bir daha çekti mi? Ha, Emir'in önünde, Ömer'in önünde kaldı. Ömer bir daha çekti. Bir daha çekti mi? Hayır. Emir aldı. Emir. Ömer girdi araya. Ömer ne bir şey yok. Ömer vurdu. Olmadı. Olmadı. Niye erkenden vurdun oğlum? Geliyor muydun? Ben görmedim. Durum 8-7. Emir önde. Emir 7-4'ten 8-7 öne geçti. Bir anda atak yaptı. Arap atı gibi açıldı Emir. <laughs> Emir çalımını attı. Koşuyor yine. <laughs> Oğlum ayağından bu kadar niye aşıyorsun topu ya? Hayır devam çıkmadı oğlum. Ömer beşik yaptı abisine ama foul var.
Ya ayağımı vurdu ya.
Foul var. Evet, Ömer foul kullanacak. Devam edebilirsin Ömer'cim. Evet Ömer aldı topu. Abisinin üzerine gidiyor. Bakalım Emir geri geri gidiyor. Çalım atabilecek mi Ömer? Top Ömer'in ayağında. Döndü. Güzel döndü. Emir harika girdi araya ama Ömer girdi tekrar. Ömer korner. Korner oldu. Evet Ömer korner kullanacak. Kendin başladın. Ömer golünü attı. Durum 8-8 oldu. Emir başladı. Emir ayak hareketini yaptı. Ömer'in üstüne gidiyor. Emir vurdu. 9-8 öne geçti. Ne? Tamam oğlum sen de çalımlamadın. Kornerden sen çalımlamadın. Sen de vurdun demin vurdun. İlk pozisyonda kaldırıp da. Kendi sahana gelene kadar sıkıntı yok. Ömer girdi araya. Vurdu. Emir'de kaldı top. Emir. Çalım denedi olmadı. Tekrar Emir'de top. Emir çekebildi mi? Çekti mi? Ömer girdi araya. Aldı topu. Foul var.
Devam ediyor ama. Faul var.
Tamam foul var Ömer'cim gel. Haydi Ömer devam et. Ömer. Vurdu. Golünü attı. 9-9. Maç yine her zamanki gibi 9-9'a geldi. Atan maçı kazanır. Evet durum 9-9. Ömer'in attığı golle beraberliği yakaladı Ömer. Haydi bakalım Emir'cim. Emir çalım deniyor. Ömer'e girdi araya. Ömer'de top. Ömer çekti. Bir daha çekti mi? Top Ömer'in ayağında. Çalım denedi olmadı. Emir girdi araya. Çıkarsa avut olur. Ömer girdi araya. Ömer uzaktan vurdu. Avut oldu. Uzaklaştırdın herhalde yine. Son gol. Bakalım. Son gol için mücadele ediyorlar. Emir çalımı denedi. Emir karışıyor. Karşı karşıya. Penaltı. Kırmızı kart penaltı. Oğlum ayağını vurdun adam arkadan. Net ayağını vurdun.
Ya, çarptı ama.
He? Tamam topa güzelim. Topa müdahale etmek isteyebilmiş olabilirsin ama sonuçta adamın ayağına vurdun.
Müdahale.
Ayağına vurdun. Hadi kalk Emir'cim. İyi misin?
Nereye açıyorum penaltı?
Var mı şey? Var mı şey?
Açıyor ama neyse.
Orta sahadan atacaksın. Hadi gel.
Buraya.
Hayır, küçük kale yok. Büyük kale.
Oh,
Atamayabilir belki orta sahadan.
Çok kolay köşe attı bitti.
Öyle yerden şey yok. Ayak içi sert vurabilirsin ama öyle pas atarmış gibi yok. Şut atarmış gibi. Hazır mısın Emir'cim? Atarsan kazanırsın. Ömer'cim bu tarafa gel oğlum. Oradan seken topu kendine avantaj sağlarsın öyle olursa. Çizginin tarafına geç ha. Ama orada bekleyebilirsin. Haydi Emir'cim. Emir vurdu ve golünü attı. Golünü attı. 10'a 9 maçı kazandı. Bravo. Gel Ömer'cim. Gel abini bir tebrik et. Gel, güzel mücadele oldu. Bayağıdan beri tam saha yapmıyordunuz.
Al benden de o kadar. Baba al benden de o kadar.
Kondisyonunuz birazcık gerilemiş.
İkinci maç.
Önce bir tebrik et abini oğlum. Hadi tebrik edin birbirinizi. Kalk bir sarıl hadi. Kalk bir sarıl. Sarıl bakayım şöyle bir. <laughs> Yavaş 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 yavaş. Oğlum kendi canını acıyacaksın Ömer'cim, kalk. Kalk hadi kalk. <laughs> Kalk hadi kalk. Hadi gel videoyu kapatalım hadi gel. Ömer'cim hadi kalk oğlum. Kalk.
Ezildi ezildi.
<laughs>
Ezildi.
Ya hem yeniliyorsun hem de abini eziyorsun. Hadi bakın bir maçın sonuna geldik. Tebrik ederim ikinizi de. Emir'cim, Ömer'cim. Tebrikler, güzel mücadele oldu. Bakalım bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay. Bay bay.